Herkese selam. Bugün ilk vidyom kanalda. Karakter bin kupa kanalımdaki ilk video arkadaşlar. Yani on yedi bin oldum. Kayıtta değildi. Harbi bu sefer kayıtta düşmez. Vallahi. Anladınız siz gerisini.
Wham bam, here comes bam!
Size dediğim gibi ilkten penden başlayacağım ben. Hiç uğraşmadım. Ne yani? Baldi'den iyidir. Ay. Baldi.
Wham bam, here fix this mess!
Geo'dan iyidir. Victory! <laughs> Daha iki dakika. Daha bunun kupası az olduğu için. Anka kuşlarıyla savaşmış. <laughs> Dın dırın dırın dırın. Onu kırar lan. Onu kırar. Ben şunu is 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 is. Atıyorum atıyorum atıyorum. Ha, çıkamıyoruz. Koruma ekranda çıkmaya başladı. Sıcı sıcı sıcı. Ya bu pen bayağı sürecek bunlar. Bu arada sadece bu girmeyeceğim bir şey.
This is my scrapyard.
Var ya burada ay anam dur.
Let's do this.
Gördünüz mü? Botlar botlara gol attı. Gördünüz. Allah geri.
Oh, you'll pay for this.
Böyle. Öf. Ne gol atıyorum ha. Oh şükür Meryem yokmuş artık bana bot. Bu arada Roblox açılırsa Roblox kanalı
Let's get scrappy.
diye bir kanal da açacağım.
Şaşa. Herhalde. A S M R videosu gelecek. Desem inanır mı? Asla inanmam. Çünkü gelmeyecek. Oha ya, gece yaratığı. Ünvanlı kişiler var. Anam. Onu satayım. Ünvanlı adamı öldürdü. Acaba bu bize can veriyor mu? Bizim fikrimiz. Yok lan, hasar veriyor mu? Neden? Aa, tuttuk. Böyle ultimi kullanamadık. Geri ne? Kabul önemli. Bittik biz abi. En azından botlara karşı oynayalım. Baba. Olur. Üç buçukla. La bırakın ya. Bittik oğlum biz.
Sweet and candy's my
Geri Adam toksik çıktı Rıza baba. Adamlar. Onun ne oluyor? Hmm, oynamıyorum ya. Aa, sese bak.
Wham bam, here comes Pam!
Şimdi Meryem gitti. Annem bana baskın yapar. Bir trilyon imkansız var ya, bu, bu dünyada tek imkansız şey vardır. Ama şu an, şu an imkansız bir şey vardır.
Time for a game-changing play.
Mesela on on beş yıl sonra bu imkansızlık kalkabilir. Yani şey imkansızlığı vardır. Bir kişinin dokuz trilyar milyardan çok abonesi. Yani sekiz tril milyardan abonesinin çok olması. Çünkü yedi milyar var dünyada. yedi milyar kişi var dünyada. Benim bildiğim öyle. Arttı mı? Bu arada bu seri çok iyi bir şey olacak. Bu arada benim Minecraft'ım bozuldu. Ama harbiden. Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Büyük sıkıntı. Küçük, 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 küçük. Öl öl öl. Öl.
Don't be crying.
Öl geber. Pembe ise pembe. Sen bu işe karışma. Mipple. Mipple. Mipple sokayım sana Mipple. Game over. Bittin lan. Oğlum ne oluyor ya?
Döşedim adamlar. Ne döşedin?
Come to mama.
Bu ne atıyor ki lan? Bir bakayım. Çivi atıyordu arkadaşlar. Dur bir ne döşedim ona bakayım. Mermi değil çünkü. Oha. Orada da elimi koşuyor.
My tools ain't for fools.
Dur bakayım. Evet, çivi döşedim. Çivi lan bu galiba. Evet, çivi döşedim. Veya somon. Somon. E, çivi, çivi. Somon işte. Somon düşedim. Düşedim. Somon, somon. Oğlum bak Leon'u bir atayım. Var ya çok iyi olacak. Leon çok iyi olacak ya. Şurada pusalım. Ultimi doldurur. Kara köpek. Diyerek öldüreceğim onu. Dur dur dur. Dur dur dur. Dur dur dur. Onu satayım. İyi. Onu tuttursaydı alabilirdi. Yanına kalın.
Nothing to salvage.
Öldüm geberdin onu. Kolay.
My tools ain't for fools.
Şimdiden yüz on sekiz kupa oldu. yüz yirmi kupa oldu şimdiden. Oo. Bizim takım hmm. Bizim takım iyi oynarsa bu maç bizim. Oğlum ya. Pusma öyle. Öyle pusma. Pusma. Pusucu bebe. Pusucu bebe. Arkadaşlar bu arada ben kışkırtma yapabilirim P U B G'de arkadaşlarıma. Gelsin mi? Yorumlara yazın. Bu kanalı çoğu kişi bilmiyor. Bir kişi bile bilmiyor. Ay bir, iki kişi bile bilmiyor. Çünkü bir ben biliyorum. Aras Kargo. Aras Kargo. Game over hocam. Yanındayım. Ananı satayım. Game over. Game over. Game over. O sırada Game Over'ın anlamını bilmeyen otuz ay sekiz yaşındaki Mahmut. Tüm Sigmalık. Boy Sigma boy Sigma boy Sigma boy Sigma Sigma boy Sigma boy Sigma boy.
Arkadaşlar Sigma Boy iki nasıl çıktı biliyor musun? Spanish, Spanish, Spanish diyeceğim. Spanish'ten İngilizce çevirdiler. Böyle çıktı. Şey bu başka bir şey biriktirdi sanmayın. Biriktirdi ne ya? Şarkı yaptı sanmayın. Böyle. Adam ayarlarla oynadı. Ne kız daha doğrusu. Kız ayarlarla oynadı. Şarkıyı İngilizce yaptı. Böyle gerçekleşti.
Come to mama.
Boy Sigma boy Sigma boy Sigma boy. Bunun bu arada bak. Bunun kanıtı var. Bak. Şu iyi bakın, iyi bakın, iyi bakın, iyi bakın, iyi bakın. Neye bakın? Şu kolyeye iyi bakın. Baktınız mı? Bakın. Acaba ne diyeceksin? Bunu herkes biliyor. Çoğu kişi.
Knock it to ya.
Ne de? Yok lan sanki öyle değildi. Bir dakika. Ha yok yok. Bakın. Şu elindeki bilekliğe dikkat edin. Nerede lan o bilek? Hani buradan da belli oluyor bak. Çantasından belli oluyor. Çantadan bile belli oluyor lan. Bak bak bak. Şu çantaya bak. Bu neye benziyor? Açık ve net. Jesse'nin taretine benzemiyor mu? Valla benziyor ya. Harbi benziyor. Bir maç daha çıkayım. İlk videom daha doğrusu. Harbi ilk videom. Aslında ilk dördüncü, beşinci videom olacaktı. Çekme hesabına vurdu. Tabii.
My tools ain't for fools.
Gitmiş.
I'm a cool cat.
Yani böyle sorunlar olabiliyor. Ama bu yüklenecek. Bu geldi. Yani otomatikmen de ilk videom oluyor bu kanalda. Ben niye bu kadar çok konuşuyorum?
Brawl Stars forever!
Zaten bir short videosu yapacağım. O izlenirse bu kanalda bayağı gerçek ana kanalımda da yapacağım.
I'm a cool cat.
Bu arada canlı yayın açmayı hala öğrenemedim. elli abone oldu. Şey diyor, daha çok shorts videosu çekiyor. Aynı saat abone oldu ama. Ha.
Heh, öl, geber, geber. Lan ben niye oraya attım onu? Düzgün yer varken. Annelerin baskısı. Anlık bibi.
Let's get scrappy!
Görüşürüz. Videomuz bu kadardı. Bay bay. Dediğim gibi Ahmet Berkay Kaya'ya da abone olmayı unutmayın. Bay bay.